O zaman kutlamalar uzun sürdü ve o kutlamaların neredeyse her saatinde de bir Osimhen tezahüratı vardı.
Evet.
Osimhen'i taraftar bekliyor ama El Ahli'den de astronomik bir teklif geldi.
iki bin yirmi üçte Temmuz ayında El Hilal Kulübü Osimhen'e yine böylesine sürekli olarak baskı, baskı, para, para teklifinde bulunurken o zaman Napoli'yi şampiyon yaptıktan sonraki süreçte Osimhen'in Obi Mikel'in YouTube kanalına verdiği bir röportaj var. O röportajda diyor ki hayatımı baştan sona değiştirebilecek bir teklifti diyor. O kadar zorladılar ki ben hayır dedikçe teklifi daha da arttırdılar. Hayır diyorum, biraz daha koyuyorlar üstüne. Ben böyle bir şeyle karşılaşmadım diyor. Her seferinde wow wow dedim ama ona rağmen üstüne tekrar koydular. Gerçekten öyle. O zamanki denklem de zaten üç senelik yüz kırk yüz elli milyon eurolara varan bir teklifti. Şimdiki teklif de yine aynı şekilde. Acayip rakamlar. Yani kırk kırk beş milyon eurodan bahsediliyor. Ve üç sene değil beş senelik bir tekliften bahsediliyor. Suudi Arabistan gazetesinin, Riyad gazetesi sanırım, onun yazdığı. Ben de birazcık sorguladım. O zaman Osimhen şunu söylemişti. Bundan iki sene önceki röportajından bahsediyorum. Kafamı o kadar çok karıştırdılar ki. Fakat bir taraftan da para benim için her şey değil. Paranın üzerine inşa etmek istemiyorum kariyerimi ve Napoli'de kalmak istedim. Çok sevdiğim için Napoli'de kaldım. Ama kaldığı süreçte Napoli ona inanılmaz bir mobbing yaptı. Ve sonra Galatasaray'a geldi zaten. Ve şu anda inanılmaz bir mutluluk yaşıyor. Dün de gördük kutlamalarda. Taraftarın ona sevgisi, onun o içtenliği, arkadaşlarının kal demesi, Okan Buruk'un kal demesi. Herkes Osimhen'in burada kalmasını